Hayatta en büyük hatalar yanlış kişiye açılan sırlarla başlar. Başarıdan niyete, hayallerden özel hayata kadar. Eskiler boşuna demedi. Her şeyin bir zamanı ve herkese anlatılmayacak bir tarafı vardır. Çünkü erken söylenen söz güç kaybeder, yanlış kulakta da değerini yitirir. Ama asıl şok edici olan, çoğumuz sırlarımızı kendi ellerimizle zayıflatıyoruz. Tam işler düzelmeye başlıyorken bir söz çıkıyor ağzımızdan ve bütün emeklerimiz boşa gidiyor. Sen olsan hangi sırrını kimden saklardın? İşte bu yüzden hayatın saklanması gereken sırlarından ilkine geliyoruz. Başarının gerçek formülü. Herkes başarıdan söz eder ama çok az kişi onun perde arkasındaki bedelini gerçekten bilir. Bir, başarının gerçek formülünü. Kimseyle paylaşma. Herkes başarıdan söz eder. Ama başarı nedir? Para mı, makam mı, yoksa geride bırakılan güzel bir iz mi? Başarı çoğu kez dışarıdan parlak görünür. Ama perde arkasında sessizce taşınan yükleri çok az kişi fark eder. Fabrikada yıllarca ter döken Hüseyin Bey geriye dönüp baktığında şunu söylüyor. Benim için başarı soğuğa, yağmura aldırmadan işe gitmekti. Bugün evlatlarımın meslek sahibi oluşunu görmek bütün yorgunluklarımı unutturdu. Malatya'nın kayısı bahçelerinde ömrünü tüketen Ahmet Bey ise farklı bir açıdan bakar. Herkes sırrımı sorar, der. Oysa sırrım basitti. kırk yıl boyunca her sabah dördünde toprağa çıktım. O disiplin olmasa bu bereketi göremezdim. İstanbul'da esnaflık yapan Emine Hanım'ın hikayesi de bunu doğrular. Yıllarca küçük bir bakkal işletmiş, kimseye dert yanmamıştı. Benim başarım her sabah dükkanı açıp mahalleliye güven vermekti, der. Ona göre en büyük kazanç insanların o dükkan hep açık diyecek kadar güvenmesiydi. Gerçek başarı çoğu zaman sessizdir. İnsanlar yalnızca sonucu görür. O sonuca giden yolda sabırla taşınan yükleri ise kimse bilmez. Kıssadan hisse. Herkes zirveyi görür ama kimse o yokuşu çıkarken dökülen teri görmez. Başarı gösterişte değil, göze görünmeyen alın terinde, sabırla saklanan gayrette gizlidir. O yüzden akıllı insan hayatının sırlarını ulu orta anlatmaz. Çünkü bilir ki herkes aynı emeği taşımaya hazır değildir. Sizce gerçek başarı nedir? Bir evlat yetiştirmek mi? Sabırla kurulan yuva mı? Yoksa sessizce taşınan fedakarlıklar mı?
Yorumlarda kendi cevabınızı paylaşın. Belki bir başkasına yol gösterir. iki. Zayıf yanlarını gösterme, güçlü görün. Hayat insana türlü türlü fırtınalar yaşatır. Bazen omuzlarımızda ağır yükler olur, bazen de kalbimiz daralır. Ama aile içinde umut ayakta tutulmazsa evin direkleri sarsılır. Bir çocuk babasının yüzünde güven, annesinin bakışında huzur arar. Onların yüzünde kaygı okunursa ev halkının morali çöker. Erzurum'da yıllarca çalışıp ailesinin geçimini sağlayan Mehmet Bey bir sohbetinde şöyle demişti. Kaygılarım oldu ama çocuklarımın gözlerinde endişe değil, umut görmelerini sağladım. Bu söz bize şunu hatırlatır. Güçlü görünmek, dertleri tamamen gizlemek değildir. Asıl olan panik havası yaymamak ve kaygıyı doğru kişilerle paylaşmayı bilmektir. Baba eve tebessümle girdiğinde çocuklarının yüreği ferahlar. Anne sakin durduğunda evin düzeni korunur. Ama dertleri güvenilir dostlarla paylaşmak ayrı, ev halkına umutsuzluk taşımamak ayrıdır. Gönül notu. Zayıflık herkesin içinde paylaşıldığında herkesin yükünü ağırlaştırır ama sabırla taşındığında çevresine güven katar. Karaman'da küçük bir dükkan işleten Hasan Bey iflas ettiğinde bile ailesine "Merak etmeyin, Allah kapılar açar" dedi. Çocukları umutsuzluğa kapılmadı. Kısa sürede yeni bir iş kurdu, toparlandı. Onun gücü önce sabrından, sonra Rabbine olan güveninden geldi. Tokat'ta yaşayan Zehra Hanımsa yıllarca hasta eşine baktı. Yorgunluğunu çocuklarına yansıtmadı. "Ben iyiyim," dedi. Onlar derslerini sürdürürken o içindeki fırtınayı yalnızca Rabbine açtı. İşte gerçek güç buydu. Hayat her zaman düz yolda gitmez ama zor zamanlarda dimdik durabilenler sadece kendi ailelerine değil, çevrelerine de umut verir. Çünkü gerçek güç kaslarda değil, kalpte, sabırda ve duruştadır. Siz hiç zor bir dönemde sevdiklerinize belli etmeden ayakta durmaya çalıştınız mı? Yoksa kaygınızı onlarla paylaştığınızda yükün daha da ağırlaştığını mı hissettiniz? Yorumlarda yazın. Belki bir başkasına güç olur. üç. Gerçek niyetini herkese söyleme. Eski insanlar derdi ki, kalpte doğan niyet ocaktaki kor gibidir. Erken üflersen söner ama zamanında üflersen alev olur. İşte bu söz bize niyetlerimizi yerli yersiz açıklamamanın önemini hatırlatır. Gaziantep'te yılların tüccarı Mustafa Bey şöyle derdi.
Her ticaretin ardında bir niyet vardır. Ama ben onu herkesle paylaşmam. Çünkü herkes aynı gözle bakmaz. Kimi kıskanır, kimi yanlış anlar. Kimi de engel olmaya kalkar. Bursa'da çevre için gönüllü bir dernek kuran Aylin Hanım da benzer bir ders almıştı. İlk günlerde büyük hayallerini herkese anlattı. Kimileri çok büyük düşünüyorsun deyip onu küçümsedi. Kimileri de hevesini kırdı. O günden sonra karar verdi. Gerçek niyet sadece olgunlaştığında açıklanmalı. Kırşehir'den genç girişimci Emre Bey de aynı yanlışı yaptı. Teknoloji fikrini erken anlattı. Hem fikri çalındı hem de morali bozuldu. Artık planlarımı pişmeden kimseye söylemiyorum, dedi. Olgunlaşmadan dile gelen niyet çoğu zaman ya küçümsenir ya da sahibini yolundan alıkoyar. Unutmayın, her sözün bir vakti, her niyetin de bir mevsimi vardır. Ocaktaki kor erken üflenirse söner, zamanında üflenirse alev olur. Akıllı insan niyetini gerektiğinde saklamayı bilir. Bu saklamak korkudan değil, hikmettendir. Çünkü bazı şeyler sadece Rabbin ve kalbinle aranda bir sır olarak kalmalıdır. Siz hiçbir planınızı erkenden açıkladığınız için hayal kırıklığına uğradınız mı? Yoksa saklayıp zamanı geldiğinde paylaştığınızda meyvesini verdiğini gördünüz mü? Yorumlarda kendi deneyiminizi paylaşın. Belki de bir başkasının cesaret bulmasına vesile olursunuz. dört. Gelecek planlarını sessizce büyüt. Bir tohum toprağa düştüğünde sessizlik ister. Güneşi, suyu, zamanı bekler. Eğer her gün toprağı eşeleyip bakın büyüyor mu diye gösterirseniz o tohum kök salamaz. Hayaller de böyledir. Bursa'da gençliğinde marangozluk yapan İsmail Bey yıllar sonra şöyle anlatmıştı. Benim en büyük hayalim çocuklarım için bir ev yapmaktı. Ama kimseye söylemedim. Sessizce tahta topladım. Yavaş yavaş çalıştım. Gün geldi, temeli attım. Herkes şaşırdı. O gün anladım ki sessizlik hayalleri büyütür. Ankara'da yaşayan Elif Hanım'ın da kendine göre bir kuralı vardı. Hedeflerimi kimseye söylemem. Çünkü her ağız bir söz, her söz de bir gölge demektir. O gölgeler hayalin ışığını zayıflatır. Kayseri'de yaşayan Cemil Bey, üniversite sınavına hazırlandığı dönemi hatırlıyor. Kimseye hedefimi söylemedim. Çünkü bilseydiler her gün kaç net yaptın diye soracaklardı. Sustum, çalıştım, sonunda tıp fakültesini kazandım. Gerçekten de erken açıklanan planlar çoğu zaman ya kıskançlıkla karşılaşır ya da kötü niyetli sözlerle yara alır. İnsan bazen farkında olmadan başkalarının şüphesiyle kendi inancını kaybeder. Her hayal sessizliğin içinde büyür. Zamanı geldiğinde ise ışığını kendiliğinden gösterir.
Bazı tecrübeler şunu söyler. Erken söylenen hedef niyetin gücünü azaltır. Çünkü beyin sanki o iş şimdiden olmuş gibi tatmin oluyor. İşte bu yüzden akıllı insanlar planlarını olgunlaşana kadar kalplerinde saklar. Sizin hiç böyle bir tecrübeniz oldu mu? Sessizce çalıştığınız bir hayaliniz gerçekleşti mi? Yoksa erkenden anlattığınız için gücünü kaybeden planlarınız oldu mu? beş. Dertlerini herkese anlatma. İnsanın yüreğinde taşıdığı dert bazen kelimelere dökülmek ister. Fakat unutmayın, her kulak sizin acınızı taşımaya hazır değildir. Yanlış kişiye açılan sır, derman yerine yeni bir yük olur. Eskişehir'de küçük bir dükkan işleten Şükrü Bey, işlerinin kötü gittiği günlerde derdini rastgele insanlara açtı. Kimisi herkesin başına gelir deyip geçiştirdi. Kimisi de gizliden sevindi. Fakat hiçbir söz yarasına merhem olmadı. Aksine paylaştıkça içindeki yük daha da ağırlaştı. Çünkü yanlış kişilere anlatılan dert insanı rahatlatmaz, sadece yıpratır. Oysa İzmir'de yaşayan Seda Hanım farklı davrandı. Hayatının en önemli sınavında istediği sonucu alamadığında derdini herkese açmadı. Sadece en yakın dostuyla paylaştı. Geriye kalanlara ise güçlü görünmeyi tercih etti ve kısa süre sonra yeniden toparlandı. Konya'dan emekli işçi Hasan Bey de aynı noktaya dikkat çeker. Yıllarca dertlerimi kahvehanede anlatırdım. Sadece daha da yorgun düşerdim. Susmayı öğrendiğimde ise kalbim hafifledi. Eski velilerden biri der ki, dertlerini çok açan yarasını kanatır, sükût eden ise yarasına merhem bulur. Bu söz bize şunu öğretir. İçimizdeki acıyı herkesle paylaşmak, iyileştirmek yerine çoğu zaman derinleştirir. Dert, güvenilir bir gönüle emanet edilirse hafifler. Yanlış kulaklara dökülürse katlanır. İnsanın içini dökmeye ihtiyacı elbette vardır. Ama akıllı olan bunu ya Rabbine yönelerek yapar ya da güvenilir bir dostla paylaşır. Gerekirse uzmandan destek almak, yükü hafifletmenin en emin yoludur. Peki siz? Hiç yanlış kişilere açıldığınız için pişman oldunuz mu? Yoksa sustuğunuzda iç huzurunun arttığını fark ettiniz mi? Yorumlarda yazın. Belki bir başkasına umut olursunuz. altı. İyiliğini gösterişsiz yap. Sessizce sakla. Gerçek iyilik ilan edilmez. Çünkü iyiliğin en güzel hali sadece iyilik yapılanın ve Yaradan'ın bildiği halidir. Gösteriş için yapılan bir yardım gönüllere huzur değil yük bırakır.
İzmir'de emekli öğretmen Nurhan Hanım yıllarca mahallesindeki yoksul çocuklara gizlice yardım etti. Kimse bilmedi, o da anlatmadı. En büyük huzuru bu gizli iyiliklerde buldum, derdi. Çünkü karşılık beklemedi, teşekkür beklemedi. Sadece vicdanının sesini dinledi. Ankara'da Doktor Mehmet Bey ise muayenehanesine gelen maddi durumu zor hastaları ücretsiz tedavi ederdi. Ama bunu hiç belli etmezdi. Hastalarına sigortanız karşılıyor der, kendi cebinden öderdi. Onların sağlığından başka hiçbir şey önemli değil derdi. Kayseri'den Hatice Hanım da benzer bir iz bıraktı. Yıllarca bir komşusunun faturasını gizlice yatırdı. Komşusu hiçbir zaman öğrenmedi. O da anlatmadı. Allah bilsin yeter demekle yetindi. İyilik gizlilikte derinleşir. Gösterişte ise anlamını kaybeder. Eskiler sağ elinin verdiğini sol elin bilmesin derdi. Bu söz iyiliğin en büyük sırrını anlatır. Gizli yapılan yardım gönlü arındırır, gösterişli olan ise niyeti gölgeler. Modern zamanlarda sosyal medya insanları iyiliklerini sergilemeye yöneltti. Oysa psikoloji araştırmaları gösteriyor ki gizli iyilik daha derin huzur verir. Çünkü bu iyilikte egonun payı yoktur. Sadece samimiyet vardır. Siz hiç gizlice yaptığınız bir iyilikten tarifsiz bir huzur duydunuz mu? Yoksa başkalarının görmesi için yaptığınız iyiliklerde içten içe eksiklik hissettiniz mi? yedi. Özel hayatını fazla açma. Eskiler şöyle derdi. Yuvanın sırrı kapının ardında kalmalı. Çünkü aile sırları dışarıya taşarsa huzurun rengi solar. Ankara'da yıllarca avukatlık yapan Burcu Hanım, mutlu evliliğini kimseyle yarıştırmazdı. Sosyal medyada ne özel günlerini ne de özel anlarını paylaşırdı. Bizim mutluluğumuz bize yeter derdi. Çünkü sergilenen mutluluk çoğu zaman kıskanç gözlerin hedefi olur. Amasya'da öğretmenlik yapan Musa Bey ise çocuklarının başarılarını övünç kaynağı olarak kullanmazdı. Onlar daha genç, başkalarının sözü omuzlarına yük olmasın diye düşünürdü. Ona göre çocuklarını korumanın yolu sessizce desteklemekti. Sivas'ta yaşayan emekli memur Hülya Hanım'ın da kuralı vardı. Evimin neşesini başkaları bilmek zorunda değil. Çünkü herkes aynı mutluluğu kaldıramaz. Unutmayın, paylaşılan her şey biraz değer kaybeder. Hele ki özel hayat. Çok açıldığında başkalarının kıyası, yorumu, hatta kıskançlığı devreye girer. Bir dervişin şu sözü boşuna değildir.
Gönül bahçeni herkese açma. İçeri girenler çiçekleri seyretmez. Kimi koparır, kimi çiğner. Aile de böyledir. Gizlilikle sulandığında yeşerir, meraklı bakışlarla kurur. Modern çağda ise hayat ekranlarda yaşanır oldu. Her paylaşım yeni bir yorumun ve kıyasın kapısını açıyor. İnsan dışarıdan gelen beğeniye bağımlı hale geldikçe iç huzurunu kaybediyor. Daha çok alkış için yaşamaksa kalbin dengesini bozuyor. Gerçek huzur biraz da mahremiyetle mümkündür. Yuvanın sıcaklığı kapalı kapılar ardında daha güvenle korunur. Peki sizce? Özel hayatınızı herkesle paylaşmak mı sizi güçlü kılar, yoksa bazı şeyleri sadece kalbinizde saklamak mı? sekiz. Bilgini akıllıca kullan, herkese açma. Bilgi suya benzer. Doğru yere aktığında hayat verir, yanlış yerde döküldüğünde heba olur. Her sözde böyledir. Ehline söylendiğinde değer bulur, yanlış kulakta anlamını kaybeder. İstanbul'da teknoloji sektöründe çalışan Erkan Bey, yenilikleri herkesten önce duyardı. Ama anlatmak için acele etmezdi. Her bilginin bir vakti vardır. Erken söylenirse kıymeti azalır derdi. Bu suskunluk bencillik değil, akıllı bir bekleyişti. Trabzonlu Osman Bey'in sözü bu noktada manidardır. Bildiklerimi dost meclisinde söylerim, dedikodu sofrasında asla. Çünkü bilgi ortamın kalitesine göre ya şifa olur ya da zehir. Kütahya'dan araştırmacı Fatma Hanım da bu konuda şöyle der. Bilgiyi yanlış kişiye verirsen sana geri dönmez. Ama doğru kişiye ulaştırırsan hem onun yolunu açar hem de senin emeğini korur. Mevlana da şöyle der. Sözünü söyleyeceğin kişiye bak. Eğer gönlü açıksa söyle, kapalıysa sus. Her söz herkese göre değildir. Her kapıya aynı anahtar uymaz. Bilgi doğru kişiye ulaştığında faydaya dönüşür. Yanlış kulakta ya küçümsenir ya da suistimal edilir. Peki siz hiç yanlış kişiye anlattığınız için pişman olduğunuz bir bilgi yaşadınız mı? Yoksa sustuğunuzda bilginin size güç ve huzur kattığını hissettiniz mi? Unutmayın, hayatın sırrı çoğu zaman saklamakta gizlidir. Emek, sabır, niyet, plan, dert, iyilik, özel hayat ve bilgi. Hepsi doğru kişiye, doğru zamanda açıldığında gerçek değerine kavuşur. Hayatın sırrı çoğu zaman anlattıklarımızda değil, sustuklarımızda gizlidir. Ama asıl düşündürücü olan şu, biz çoğu zaman sırlarımızı kendimiz tüketiyoruz. Bir cümleyle hayalimizi küçültüyor, yanlış bir kulakla derdimizi ağırlaştırıyor, gösterişle iyiliğimizin ruhunu zedeliyoruz.
Gerçek bilgelik neyi kime açacağını bilmektir. Peki sen hangi sırrını kalbinde saklayacaksın, hangisini zamanı gelince paylaşacaksın? Cevabını yorumlarda paylaş. Belki de senin sözün bir başkasının yolunu aydınlatır.